Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sınava hazırlık yapacağız arkadaşlar. Çünkü sınava girmeyenler var, yarın sınavı olanlar var ve beşinci sınıf için sınava hazırlık yapacağım arkadaşlar. Hemen başlıyorum arkadaşlar. Yanlış yapıyor hemen ben. Arkadaşlar hemen Shrek. İlk arkadaşlar zaten altıncı üniteden onuncu üniteye kadar olacağını demiştim arkadaşlar. Onun için de altıncı ünitenin başından başlıyorum. Şimdi Shrek A A Green and Onion Honey Ogre demiştim arkadaşlar. Burada arkadaşlar Shrek'in özelliğini demiştim arkadaşlar. Hepiniz e, izlediğiniz an sözlüklerinizi yanına açın. Çünkü sizi ben zaten beş dakika falan süre veriyorum arkadaşlar. E, olmasanız bile bakın diye arkadaşlar. <clears throat> Burada beşinci sınıf sözlük var mı? Bir bakayım. E, son sayfalarında da zaten arkadaşlar M E P kitabınızın e, son sayfasında arkadaşlar e, kelimeler var ama Türkçeleri olmuyor. Çünkü sizden bekliyor arkadaşlar. Ben yazdım fakat yanlış yerdeyim. Kafayı yedi yine bu. Tüm e, arkadaşlarım, canım arkadaşlarım, canım arkadaşlarım.
Bulamadım hala. Bu şuna girmek istiyorum arkadaşlar. Gözüküyor mu bakayım? Ekran paylaşımını yaptım kaç kere? Kaç kere kaç? Arkadaşlar görünüyor mu? Görünmüyor mu? Ben aslında şu anda açıyorum. Bekleyelim bir. Sorun yaşıyorum arkadaşlar. Tüm ekran deyince de böyle oluyor değil mi? Paint göstermiyor Paint'i. Evet arkadaşlar, Shrek a Green and Funny. Görüyor musunuz şimdi arkadaşlar? Shrek a Green and Funny Ogre. Evet, e, Türkçenin Türkçesine çevirecek e, kişi aranıyor. Shrek a Green and Funny Ogre. Arkadaşlar. Shrek a Green and Funny Ogre. Yeşil ve komik bir Shrek, Shrek. Değil mi? Yani duydunuz mu? Hayır.
Shrek a green and funny ogre. Yeşil ve komik bir ogre Shrek.
Arkadaşlar. Şimdi anladık mı? Yani komik, yeşil ve komik e, yeşil ten rengine sahip arkadaşlar. Komik Shrek.
Arkadaşlar çizgi romanlarda devam edelim mi? Evet edelim çünkü bunlardan çıkacak. Şimdi Shrek lives alone in a swamp. Shrek a Şimdi Shrek lives. Arkadaşlar bunun için süre tanıyorum size arkadaşlar. Shrek yalnız bir bataklıkta yaşıyor. Değil mi? Shrek yalnız bir bataklıkta yaşıyor. Arkadaşlar olacak. elli dokuzuncu sayfa M E P beşinci sınıf İngilizce kitabı arkadaşlar. Hemen Türkçesini yazayım mı? Arkadaşlar. Shrek. Arkadaşlar şöyle yapayım. Shrek. Şuraya ara koyalım. Shrek yalnız bir bataklıkta yaşıyor. Olacak arkadaşlar. Anladık mı buraya kadar? İnşallah anlamışsınızdır. İnşallah. Ne diyeyim ben daha? Değil mi? Arkadaşlar e, anladık değil mi buraya kadar? Devam ediyorum o zaman. One day. Funny.
Arkadaşlar. Kopyalıyorum birazdan. Soru olarak arkadaşlar test çözdüğümüzde de bu sorudan çıkacak arkadaşlar. Bunlar onun içinde. Zaten ben bunu bir yere yapmıştım. Arkadaşlar. <clears throat> Bulduk değil mi? İnşallah aynı şeyi bulduk. Bir gün birçok masal yaratıkları bataklık onun için geldi. Şimdi nasıl diyor? Bir gün birçok masal yaratıkları yaratıkları bataklık onun için gelmiyor. Öyle ben buldum arkadaşlar. Yanlış bulmuş olabilirim arkadaşlar çünkü bir, bir gün arkadaşlar <clears throat> İnşallah dinliyorsunuzdur. Bir gün masal yaratıkları onun için yani bataklık aklımda arkadaşlar. Tamam mı?
Arkadaşlar işte buradan böyle mesela böyle geçecek işte burada. Kent kent var. Onlara dikkat edin arkadaşlar. Ben ilk olarak altıncı üniteyi çalıştırdım arkadaşlar. Ee, bir şeyler öğrenmişsinizdir. Öğrenmişsinizdir. Ee, teşekkür ederim. Şimdi arkadaşlar size e, kelimeleri söyleyeceğim ve kapatacağım orada. Action, aksiyon demek arkadaşlar. Adventure, macera demek. Animate, animate, animasyon demek. Before, befuture. Arkadaşlar ağzım dönüyor yapın sakın. İşte befuture, ağzım dönüyor, dilim bir şey oluyor. Beautiful, beautiful, güzel demek. Boring, sıkıcı demek. Cartoon, çizgi demek. Cartoon Network var ya, onların aklınıza gelir zaten. Çizgi film kanalı olduğu için arkadaşlar. Comedy, komedi demek arkadaşlar. Sonra honest, dürüst demek. Horror, korkunç demek. Love, love, sevmek demek zaten. Monster, canavar demek. Monster High var ya, oradaki zaten canavar. Oradan aklınıza çıkar zaten bazıları öyle çıkıyor zaten. Swamp, bataklık demek dedik zaten. Çok çıktı. Ugly, ugly, çirkin demek arkadaşlar. yedi, dokuzuncu üniteyi söyleyeyim. iki üç tane devamını zaten sonra söylüyorum. Adopt, evlat edinmek, donate, bir kuruluşa bağışta bulunmak demek. Feet, exam, examine, e, zemin demek arkadaşlar. Ve onuncu üniteyi söyleyeyim bir. Ramazan, Ramazan demek mesela. Meksikan, Meksikalı, Meksika demek. Festival, bayram, festival, bayram falan demek. Festivaller yani yirmi üç Nisan kutlu olsun var ya, onlar işte festival denir onlara. Sonra arkadaşlar daha aklıma geliyor mu? Hmm. Hmm.
Aklıma daha e, gelmiyor. Yılbaşı e, var mesela. Firework arkadaşlar var. Meksiko, Meksika demek. Meksika, Meksikalı demek arkadaşlar. İşte ee, öyle diyelim. Yedinci ünitenin kelimelerini zaten biliyorsunuz. Gift, hediye demek. Ee, aylardan bir tane söyleyeyim. June, Haziran demek. Sonra May, Mayıs demek. Sonra year, yaş, e, April, Nisan. Böyle arkadaşlar. August, Ağustos demek. Başka arkadaşlar run, koşmak. Sonra bowling, bowling zaten arkadaşlar. Sonra bir zaten ilk bir, iki, üç, dört, beş zaten birinci dönem ve ikinci dönemin birinci, ikinci sınavlarında çıktı. Üçüncü sınavlarda zaten altı, altı ile yedi sanırım. Ee, ikinci sınavın ikinci sınavlara çıktı sanırım arkadaşlar. Doğru mu söylüyorum? altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bunlar arkadaşlar çıkacak. Can, can't'lar çıkacak. Ing eki çıkacak daha fazla arkadaşlar. Çünkü bunları işliyorsunuz. Daha da çok işleniyor arkadaşlar. Bunun için bunları ağırlıklı çalışın ama hocalarınız başka bir şey demişse tabii ki de onu çalışın ama bir şey dememişse arkadaşlar onları çalışayım ve altıdan ona kadar çalışın diyorum arkadaşlar. Ee, burada da bitti canlı yayınımız. İşe yaradıysa teşekkür ederim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir sohbeti zaten bataklığın ne olduğunu biliyorsunuzdur. Neyi bilmiyorsunuzdur desem her şeyi biliyorsunuzdur sanırım arkadaşlar. <clears throat> Bu da burada sona erdi.
Arkadaşlar bu kadar da. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir dahaki canlı yayınımızda da görüşmek üzere. Şimdi bir dahaki canlı yayınımızda neler yapacağız sizce? Benden arkadaşlar fosilleri yapacağız arkadaşlar. Fosillerle ilgili fen ve teknoloji, fosillerle ilgili bilgiler, sınav hazırlık yapacağız arkadaşlar. Haftaya sınavımız vardır büyük ihtimal. Onun için de yapacağız arkadaşlar. Görüşmek üzere. Şimdilik bay bay arkadaşlar. İyi akşamlar, iyi geceler.